Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca Life World'de karakter yapıyorum, çekiyoruz. O zaman hazırsanız başlayalım. Evet arkadaşlar, ben hep böyle küçük, orta, büyük, yaşlıyı sevmiyorum. Hep en büyüğü seçiyorum. Şimdi ten rengini seçeceğim. Bakalım ten. Şu ikinci sırada dördüncü rengin tonlarını çok seviyorum. Ondan sonra saç seçeceğiz. Bakalım yeni saç gelmiş mi hiç bilmiyorum. Uzun süredir girmiyorum. Bu arada ben şimdi de söyleyeyim arkadaşlar. Ben genellikle küt saç seviyorum. Bunun gibi. Bir tane küt saç var. Onu çok seviyorum. Bu değil bu arada. Bir tane var. Bulamazsam yukarıdakini alacağım. Şöyle saçlar da seviyorum. Bu arkadaşlar güzel mi? Güzelse like atın diyeyim. Güzel değilse de olsun. Yine siz like atın. Saçlarını genellikle ton yapıyorum ya da mor, pembe, siyah yapıyorum genellikle. Sizce güzel. Ben genellikle siyah kullandığım için bütün karakterlerimi siyah yapıyorum. Kaşlarını da tüm bu olacak ama kaşları kahverengi ya da siyah çok kötü oldu, baksanıza. Ya da mesela bazen görünmesin diye böyle yapıyorum ama bugün böyle yapmayacağım. Ya da öyle yapayım. Böyle güzel mi? Çok şey. Ha. Böyle mi olsun? Böyle mi olsun? Çok erkeğe benzedi. Şöyle olsun. <laughs> Daha güzel. Ağza geçelim. Ağzı ya bu kullanıyorum, ya bu kullanıyorum, ya da bunu kullanıyorum. Nokta gibi. <laughs> Ama ben bunu kullanacağım. Çok bunu kullanacağım ya. Yok, bunu kullanacağım. Burunlardan minik burun seçiyorum şunu. Genellikle hep bunu kullanıyorum ya da bunu. Bakalım başka var mı? O zaman ben bir saniye bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, son kararım şu burun. Ve genellikle hep bu rengi yapıyorum. Neden? Daha güzel ve daha... Evet, son olarak bir de kıyafet seçiyorum. Çok güzel kıyafetler var. O yüzden seçmek biraz zor oluyor.
Arkadaşlar, sizce bunu mu yapayım? Yoksa şey mi yapayım, bir saniye. İki tane daha bu mu? Bu mu? Bu mu? Ya bence bu. Yok ya da ya. Bence bu. Yok ya da bu olmasın. Bu olsun. Sizce nasıl? Bence çok güzel. Geçeceğiz gözlüklere. Ben genellikle gözlük takmıyorum ama taç takacağım onun yerine. Evet arkadaşlar, seçtiğim taç bu ve bunun arasında kaldım ama çok pembe olmadığı için karakterim şunu seçeceğim. Bu da çok mu büyük? Böyle karakterim. Bu kadar arkadaşlar, videomun sonuna geldim. Eğer videomu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de bir şey söyleyeceğim. Eğer 100 abone olursak ve bu videoya 30 like gelirse bütün karakterlerimi gösterip bir tane de erkek karakter yapacağım. O zaman görüşürüz.